Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft'ta saklambaça kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandır oynamıyorduk. Özledik.
Aynen öyle. Özledik.
Özledik. Cidden özledik bu arada.
Keyiflendik. Ben en sevdiğim map'e verdim.
Bir bakalım. Aa, yeni bir harita gelmiş. Spook Heaven diye ama Kingston kazandı, evet. Ben kitaplık oluyorum bu arada. Oğlum sen de 200'lük yapma da ne olduğunu söyle lan.
Tamam. Ben de bilmiyorum, rastgele.
Nesin sen?
Bu ne oğlum, bu neydi? Andezit miydi? Gri beyaz bir şeyim.
Ben neyim?
Gri beyaz bir şeyim ben.
Tamam, ben kitaplık olmuşum. Bir kitap. Aha, buldum saklanacak yer. Direkt buldum hem de. Bu arada canlar, videoya şöyle güzelinden bir like atmayı, kanala abone değilseniz aynen kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Hocam mucize arıyoruz. Yani bir 5000 like.
Sizin için her gün video çekip yüklüyoruz efendim. Bizden bir
Aynen öyle hocam.
abone olmayı esirgemeyin diyecektim. Karşında katil var.
Oğlum ne buldum? Oha!
Karşıda katil var şu an. Ben hareket edemiyorum.
Oha bak. Beni bulmaları imkansız bak, direkt imkanı yok bak.
O kadar mı eminsin?
O kadar eminim yani, imkanı yok beni bulmalarının.
Ben şu an bir yere saklanacağım. Saklanamıyorum. Geriliyorum.
Oh, şey, keyfim de yeni böyle yenilendi ne oğlum, keyfim de yerine geldi.
Oğlum ben şu an hani bu haritayı da bilmiyorum. Bu yeni geldi galiba ya.
Oğlum ofis kazanmadı mı? Yo, Kingston kazandı. Oğlum Kingston eski map diye biliyorum.
Benim bildiğim map değil ama. Yani ben bilmiyorum bu map'i.
Ya güncelleme, Kingston'ın ismini hatırlıyorum ama bir yerden.
Ya hiç seçilmiyordu ya da ben bilmiyordum map'i. Ya şu an benim bulunduğum yerde her yer kitaplık. Ama böyle öyle böyle değil, her yer.
Ben yatıyorum hocam. Yani böyle bir rahatlık yok yani, haberiniz olsun.
Vallahi buralar harbiden insan harita ya çok geniş ya cidden yeni. Bakıyorum çünkü kimse gelmiyor yanıma.
Ya herkes ortada, ben de ortadayım bu arada. Herkes ortada çünkü ben şu an ortayı gözetliyorum.
Ortada mılar?
Evet, herkes ortada. Aa, oğlum çünkü 3 kişi AFK ki sadece bir kişi var.
Yo, iki kişi. Birini kovalıyor, araya aldılar.
Aa, onu görmedim.
Adam üstüme koşarak geliyor şu an benim.
Oğlum bu arada 2 kişi AFK'ymış, 3 değilmiş. Yanlış söyledik.
Bu arada ben birazdan kaçabilirim, haberin olsun. Çünkü adam sıra sıra kitaplara vuruyor galiba.
Oğlum buraya geldiler de buraya bence çıkmaya zekaları yok bence bunların. <laughs> Niye aşağı aldım yani bilmiyorum ama. Aha oğlum adamın zekası yetti bu arada da sonra kay gitti buradan.
Adam bak. Tamam, gördü beni. Gördü beni, kitaplık olarak gördü beni. Bu ne oğlum, herkes ortada.
Herkes ortada oğlum zaten, bu ne?
Şaka gibi. Herkes ortada.
Herkes şu an buralarda ve çok korkuyorum beni bulacaklar diye.
Ve arkamdan biri kovalıyor beni şu an.
Aman hocam.
Ben de merkeze gittim.
Tehlikeli sular.
Ben de merkeze gittim oğlum. Başka çarem yok.
Oho.
Hatırladım bu arada map'i.
Değil mi? Var.
Hatırladım bu arada.
Ben hatırlıyorum çünkü eski map. İsmi hatırlıyorum da.
Lan bu adamda niye iki kılıç var? Ha, iki kılıç yokmuş.
Oğlum bir söyleyeyim mi? İnanılmaz yerdeyim bak, hala diyorum inanılmaz. Herkes etrafımda dolaşıyor. Ama bu hiç kimse görmüyor beni.
Oğlum ben öldüm. Ben öldüm. İki kalbim var. Öldüm.
Kalbim var.
Öldüm.
Allah.
Oğlum imkanı yok.
Allah.
Hani ben anlamadım. Bu ne oğlum?
Şimdi yaprak ve polished andezit. Sen polished andezitsin, o zaman polished andezitlere bakmam lazım. Yaprakları biliyorum az çok haritada yani. Hep şu tepelere saklanıyorlar genelde.
Hı.
Şu olabilir. Şurada olabilir.
Oğlum ben çok korkuyorum. Ben çok korkuyorum.
Yakındayım o zaman.
Hayır, seni bilmiyorum da nerede olduğunu, çok korkuyorum. <laughs> Şey yapamıyorum ha. Şeye basamıyorum. Lama balona bastığım anda 500 kişi çökecek çünkü üstüme.
Abi ben bu map'i biliyorum. Tepede bir yerde saklanma yeri vardı.
Çok korkuyorum şu an.
Oğlum bu ne ya? Sen nereye saklandın? Bir yaprak bir sen kaldın.
Az önce yanımdan geçti. Oo! Nefes alabiliyorum şu an. <laughs>
Oğlum o çatıya nasıl çıkılıyor? Ben map'i bilmiyorum bir defa.
Çok iyi. Az önce yanımdan geçtin.
Harbi mi lan?
Evet. <laughs> Olur, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Hayır. Çok korkuyorum. Gidin.
Yanından geçtiysem tek sen kaldın bu arada.
Oğlum kazanacağım. Hadi ya, hadi ya, kazanacağım ya.
Bir tek sen kaldın.
Kazanacağım, inanıyorum. Vallahi inanıyorum. Hadi 30 saniye. Lütfen kazanayım. Kimse göremez seni ya, hadi. Bu arada ilk olacak galiba bu. İlk kez ben kaldım ve kimse görmüyor beni.
Oğlum nereye saklanmış olabilirsin ya?
Oğlum. Kaç saniye kaldı? Ona göre ipucu vereyim.
15.
Dur, o zaman vermeyeceğim da.
E oğlum o zaman bulamam ki zaten.
Son 5 saniye vereceğim. Oğlum herkes etrafımda, herkes etrafımda, herkes.
Yanımdan geçtin dedin ya.
Kafayı yiyeceğim. Çıktım.
Neredeydin?
Easy, şuradaydım. Arada saklanıyordum.
E ben oraya girdim. Polished andezit görmedim ben orada.
<laughs> Arada tam ortasında duruyordum.
Kamufle olmuş ya. Neyse tatsız. Diğer ele geçelim. Şimdi ben altın bile oluyorum çünkü Gold Rush haritası.
Ben de altın bile oldum.
Şey yapalım. Şu hazine var ya arkada. Sadece altından oluşan bir bölge.
Aha.
Ben oraya gideceğim.
Oğlum geçen sefer 500 kişi oradaydık biz. Gel. Neredesin sen?
Ben şu an gidiyorum oraya doğru.
Kafanda ne var senin?
Madenci şapkası.
Tamam.
Sarı renk. Aynen bura. Ya buranın da kötü yanı şu. Buraya oldu yakalandın öldün. Yani öyle bir yer burası.
Oğlum abi bizim artık buraya ezberlemeleri gerekiyor bu arada yani.
Ben ilk buraya bakıyorum biliyor musun?
Ne ya 500 kişi oluyor burada.
En kolay burası çünkü. Ben ilk oraya bakıyorum.
Aha bir tane anvil geliyor. Anvil.
Abi gelme, sana buradan <laughs> ekmek çıkmaz ya.
<laughs>
Yani senin buraya gelmenin bir anlamı yok şu an. Gelirsin boşu boşuna gelirsin.
Ama bizim bir şey söyleyeyim, normalde bizim de buraya saklanmamızın bir anlamı yok. Zaten kaçamayız. Gerçi ben kaçırırım, sen kaçamazsın.
Yani ikimizden biri saklanacak yani.
Gerçi adam ilk bana vurur.
İkimizden biri kaçacak.
Gerçi adam ilk bana vuracak büyük ihtimal ya. Yazık oldu hocam bak.
Aha. Ne yapıyorsun, manyak mısın?
Ya abi hocam.
Senin gibi yaparsa döverim ben buna.
Ya neye?
Bir ara sen benim üstüme çıkmıştın, bana vurdurtmuştun.
Ha istiyorsan tekrar yapayım.
Hayır.
<laughs> Lama balı pat. Oğlum bir şey kimse yapmıyor. Ben gidiyorum ya buradan.
Vallahi sen gidersen ben kazanırım.
Ne alaka? Ben yakalandığım anda buraya koşmayacağım ben.
Oğlum 3 kişi katil. 3 kişi katil şu an.
Ha bak biraz hareketlenmeye başladı ortalıklar.
3 kişi katil, aman diyeyim yanarız.
Amanin.
Bir yandan da şu an sınavda ne çıkacakmış onları öğrenmeye çalışıyorum.
Ben arada formüllere bakıyorum belki aklımda durur diye. Geliyor.
<laughs> Oğlum bu ne lan? Aha adam bu.
Bak bir söyleyeyim mi?
Adamsın.
Öyle bir satar kaçarım ki buradan.
Sen kaçamazsın.
Ben kaçarım. Ben kaçamayacağım büyük ihtimalle. Olsun, en azından denemiş oluruz. Sen tam atalım da herkes buraya toplanıversin.
Kardeşim günde 2 video atıyorum. Ben daha ne yapayım?
Aynen öyle. Günde 2 video.
Bazen 3 oluyor ya. Bir de shorts videosu atıyoruz.
Bazen 4. Bazen 5.
O kadar da değil, abartma lan.
<laughs>
<laughs> İnsanım ben, makine değil. Aha Goldor'dan biri gitti. Bizi bu arada bak iyi yanı şu. Bizi bulan şöyle buluyor. Bizim yanımızda saklanıyor. Ölüyor. Geliyor bizi öldürüyor.
Hayır tamam da oğlum yine buraya gelirsin yani. En bariz saklanma yeri burası. Oğlum burada da biri var bu arada. Biri lama balonu patlatıyor lavuk. Onu fark ettin mi? Şu solda biri daha var.
Ha onu mu diyorum? Ben de bana diyorsun sandım.
Yok hayır, solda biri daha. Allah'ım. Bir tane lavuk sound patlatıyor solda biri. Kaç saniye? 5 saniye kaldı. Puanınız kaç beyefendi?
Yani bunu yazdırtacaksın illa.
Ama gold mine. Yazık.
<laughs> Altın madeninde.
Ben de lama balonu patlatayım da bir 117 puan bak. Senin kaç puanın var?
117.
Yazık olmuş.
<laughs> Bütün anvillere geçirecekler.
Ya bütün anvilleri yedim. Tamam mı? Bu adam buraya çektin bak. Buraya çektin şu an bu adamı. Oğlum buraya niye gelmiyorlar? Burası da var.
Allah ben şu anda lama balona bastım. Umarım beni görmez.
Ya eninde sonunda gelecekler bu arada buraya da. Neyse hocam hadi neyse.
Ya şu an biz kazandık gibi ya. Ama 9 tane daha saklanan var oğlum, nasıl bulamadılar? Buraya giren yok bu arada. Hiç girmediler yani bu bölgeye.
Dediğin anda diyecektim ki adam yine gelmedi.
Önünden geçiyorlar sadece oğlum. Burası niye böyle yani? Bak yazıyorum.
Cooldown'umuz hemen hemen patlatalım.
Yani ben daha ne yapayım?
Sen ne yap biliyor musun? 150 puanım. Oğlum şov yaptım. 150 puan ne hocam? Bu sahi mi? Ya ben biraz takılacağım ama bak.
Aha.
Şimdi bak burada ayağa kalkarsam en fazla oturan kişi benim olmam lazım. O yüzden hadi bakalım.
Hop bitti.
14 level oldum.
Nice nice nice. Kazandık bu arada. Oy.
Ya hadi oradan. Ya hadi oradan ya.
Bir şey değil mi? Ben de bir saniye kala bir tane daha taunt geldi. Direkt bastım ne geldiyse.
Ya ondan mı? Ay, nasıl longest ya? Hadi oradan ya.
Şimdi ben bu haritayı bilmiyorum.
Madhouse. Şimdi bence Cobblestone en iyisidir bu arada.
Ben de cobblestone oldum. Yani emin değilim ne olduğuna dair bir fikrim yok yani şu an map.
Ya koy şeye gitsin be hocam. Evet başladık.
Oğlum bu hangi map?
Bu yeni galiba.
Bu yeni map. Cadılar Bayramı özel gelmiş olabilir.
Olabilir. Mevcuttur, mevcuttur. Durumumuz mevcuttur. Şöyle bakalım.
Cobblestone.
Aman.
Sen şu an yanımdan gittin galiba.
Burası neresi oğlum?
Bu arada aklına gelmez bunların burada saklandığım. Bir tane yerde delik var, o deliği doldurdum.
Oğlum map çok garip ki bir kere.
Harbiden bayağı garip. İlk başta algılayamadım yani.
Bu nasıl bir map la?
Neredeyiz diye.
Ya zaten burada bak, kazanmasının imkanı yok bence de.
Canlar bu eli bence biz şimdiden kazandık diyelim. Çok da zorlama bir manası yok yani.
Bence de kazandık gibi durayı. Bilemem daha.
Kitaplıktan mitaplıklar ölüyor bak. Ben çok merak ediyorum. Beni bulurlar mı acaba? Ya çünkü bulunduğum nokta çok saçma. Öyle bir konumdayım ki direkt yerin altında gibiyim.
Hı hı.
Yani
Yerin altında gibisin. Ben güzel bir yere saklandığımı düşünüyorum.
ben niye 51 puanım lan?
Allah! Allah geldi. Geldi gitti. Geldi gitti. Allah geldi gitti lavuk.
Oğlum üstümden geçti. Üstümden geçti.
Adam geldi gitti. Bu kadar basit hocam.
Oğlum bu ne? Adam şu an yanımda.
Aman dikkat.
<laughs> Oğlum adam dalga geçiyor şu an diğeriyle.
Oğlum herkes bir anda buraya geldi yalnız, hani bulamaz bir... Oğlum bir tane tuğla gidip geliyor. Tuğla nereye gidiyorsun?
Tuğla mı yoksa taş tuğla mı?
Bricks. Öldü şimdi galiba. Adam kendini aşağı. Ya ben taunt kullanmadım.
İmkanı yok.
Bir taunt kullanalım ya. Oğlum yalnız bu bölümde bunda da bulunmazsam 3'te 3 yapıp bir rekor kıracağım. Rekoru imza atacağız bugün.
Oğlum beni görmüyorlar.
Oğlum benim de görmüyorlar çünkü ben oradaki bölümü kusursuz yaptım. Yani sıfır kusur var o bölgede, o yüzden beni anlamıyorlar.
Bir şey diyeyim mi? Sana yerimi söylesem sen de bulamazsın.
Zaten söyledin neredeyse de yine bulamadım.
Aha. Taş tuğla öldü sonunda.
Taş tuğla yani harbiden biraz uğraştırdı sanki.
O taş tuğla... Sen gördün mü onu?
Hayır da sen dedin ya taş tuğla mı diye.
Ha, yarım saattir iki kişiyi koşturuyor peşinde ve önümden geçip geçip duruyor.
Ah be, keşke sen de bir şey yapsaydın.
Beni bulamazlar. İmkanı yok. Hani o kadar saçma bir yerdeyim ki. Katil olsa oraya saklanınca aklına gelmez. O kadar netim sana.
Nasıl ya?
Sana videodan sonra göstereceğim ben. En uzun süre saklanan benim.
Oğlum abi bir söyleyeyim mi? Hayır benim de bu arada. Ya evet sensin ya. Önce sen saklandın galiba.
Önce ben saklandım.
Keyfim kaçtı ya.
Hayır hayır hayır, patla şimdi, patla, erken patla. Heh tamam. Önümden geçecek yoksa.
Kaç puanın var? Senin bir 110, 150 vardır.
117.
Ben bir tur beklettim çünkü çok yanımdalardı. Bir tur vurmadım, 81 benim puan.
Ben basamadım bir de uzun bir süre, biliyor musun? Çünkü önümdeki adam, yani katil üstümden yürüyüp yürüyüp durdu. Bastığım gibi beni görecekti.
Yazık olmuş. Bakalım. Ya şu an mangal yapıyoruz ama bir şey harbiden yani bu map'te şey yapmaları çok zor zaten.
Yok, kazandım. Bu map bir de çok saçma dizayn edilmiş.
Bulmaları.
Şu anda bulunduğum kısım, şöyle söyleyeyim, 5 tane taş gelsek burayı bulamazlar bizi.
Nereye saklandım merak ettim şu an. Videoyu izleyeceğim.
Oğlum yeri dolduruyoruz direkt. Hani bildiğin yeri dolduruyoruz.
O yeri biliyorum oğlum. O yeri biliyorum. Ben oradan geçtim çünkü buraya gelmeden.
Evet, çok saçma.
Tamam. Seni bulurum.
Çok saçma oğlum.
Seni şu an bulurum yani.
20 saniye var, bulamazsın.
Oğlum o yeri biliyorum. Oranın üzerinden geçtim ben. La kova attık yanlışlıkla.
İşte.
Adam beni gördü lan.
Onu diyorum işte.
Oğlum adam beni gördü.
Harbi mi?
Kaçıyorum. 5 saniye var, kaçıyoruz hocam.
Yanıma gel.
Hadi görüşürüz.
Yanıma gel. Yanıma gel.
Oğlum 5 saniyede nasıl yanına geleyim? Şurada değil misin sen?
Üst kattan aşağı atlayan sen miydin? Evet senmişsin.
Evet.
<laughs>
Şurada mıydı? Neredeydi o yer ya? Neyse o yeri biliyorum ama.
Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lan ben 117 puanım, 90 ne?
Hayır, o ilk başta verince oluyor. O yüzden.
O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.